Evet, herkese günaydın, merhabalar.
Merhabalar, günaydın, hoş geldin.
Merhabalar, hayırlı mutlu günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Ay nasıl çekeceğiz bilmiyorum şöyle.
Şöyle,
Evet, güzel gönül dostlarım. Şu anda Etimesgut yemek, e, ne hangi?
sağ olun. Evet, Karadeniz, Karadeniz Kır
Karadeniz Kır Pidesi.
Karadeniz Kır Pidesi'ndeyim, evet.
Pidesi. Evet, pide kesiyoruz.
Sabahın evet erken saatlerinde, evet.
Saat yedi buçuk.
Saat yedi buçuk diyor hanım kızımız.
Evet.
Evet. Şöyle evet bir pide şov yapıyoruz.
Müşterilerimize pideleri kesiyoruz.
Maşallah maşallah subhanallah. Ellerine sağlık. Nasıl işler? Çok güzel işliyor burası.
Şükür hamdolsun çok güzel.
Şükür.
Her zamanki gibi.
Evet evet.
Kalite, lezzet, tat hepsi bizde.
Aynen aynen.
Evet, Karadeniz Kır Pidesi'ne buyurun.
Aynen maşallah. Evet. Görüntüye alalım mı seni? Gel seni kardeşimizi görüntüye alalım. Heh.
Ben de çektim.
Seni niye görüntüye alamıyorum ben?
Şöyle alalım şuradan.
Bastım şeye ya. Heh. Evet, söyleyeceklerinizi söyleyebilirsiniz beyefendi.
Teşekkür ederiz ablam. Hoş geldin Songül ablam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Servisimi yapayım geliyorum.
Evet, evet. Şimdi, evet.
Evet, Karadeniz Kır Pidesi'nde tabii tabii sıkıntı yok.
Çekim misin? Evet, şimdi güzel hanımefendiyi maşallah, maşallah.
Nasılsınız Songül ablacığım, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın canım?
İyi, çok şükür bizler de iyiyiz.
Hamdolsun vallahi. Evet.
Karadeniz Kır Pidesi'ne bekliyorum.
İnşallah, inşallah. Evet, gerçekten.
Kıymalı, kıymalı, peynirli, patatesli pidelerimiz.
Evet. İşte güzel e, çalışkan Türk kadınlarımız.
Evet.
Maşallah ne güzel. Anlanın.
Çalışmakla gurur duyuyoruz her zaman.
Tabii çalışmak gibi var mı hiç?
Bir bayanın ayaklarının üstünde durması için çalışması gerekiyor.
Aynen, aynen, aynen. Çok da güzel bir yer gerçekten.
Aynen.
Buyur ablam, hoş geldiniz.
Evet, şöyle bir, evet gerçekten.
Buyurun.
Bir yandan da müşteriler geliyor tabii. Evet, her şey var gerçekten. Evet. Ben de oturum, evet.
Başka bir şey ister misin abi?
Evet, şu anda çayımı içiyorum. Evet, sabahın erken saatlerindeyiz. Değerli gönül dostlarım. Evet. Herkese sağlık, mutluluk diliyorum. Evet, şöyle dışarıyı çekin biraz da.
Ne veriyorum abi?
Peynirli alayım ablaya. Evet.
Evet, şu anda evet, herkes evet, şöyle bir mekan. Harika yer gerçekten. Ben gelirim ara sıra buraya. Evet, güzel, tertemiz de yani sağlıklı, güzel, hijyenik yapıyorlar. Evet, erken saatlerinde yola düştüm ki. Evet, bugün güzel gönül dostlarım. Evet. Evet, şu anda çayımı içiyorum.
Bismillah. Evet. Daha daha günler nasıl geçiyor? İsminiz neydi?
İsmim Hanife.
Evet Hanifeciğim, seni görüyorum tabii, geliyorum da tabii. Ee, böyle bir çekim olmadığı için evet yani çalışanların ismini tabii ki de hani so- sormamız olmaz.
Kalabalıktan dolayı fazla evet, hayır.
Tabii.
Evet, başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, Hasan abimiz
Mesela pideleriniz ne, e, nasıl çeşitleri, hangi patatesli?
kıymalı, kıymalı, peynirli, patatesli.
Evet, onların.
Ee, onların yerleri zaten belli.
Evet.
Hani herhangi bir karıştırma durumumuz olmuyor.
Evet. Şeyi e, hamuru falan pide böyle hazır mı, yapılmış mı geliyor?
Hepsi burada yapılıyor.
Ay, ustalarımız kendi ya
Ha,
Ustalara kadar usta
hamurunu kendi yapıyor.
hepsi burada yapılıyor.
Hepsi burada yapılıyor.
Süper. Patatesli, peynirli, kaşarlı.
Patatesli, peynirli, aynen çayımız çok lezzetlidir.
Evet, evet, evet. Siz işinize bakın. Evet, bir yandan da tabii.
Kaç tane alacak?
Evet, çalışıyorlar güzel kardeşlerim. Allah bereket versin. Evet, şöyle. Çok güzel, harika. Ne güzel, evet. Maşallah, maşallah. Evet.
Ketçap atayım mı abi?
Patatesli burada yapılıyormuş. Evet, ustalar varmış. Değerli gönül dostları.
Evet, evet, hepsi burada yapıyor. Hamurumuz, malzememiz hepsi burada.
Evet, evet. Ne güzel, ne güzel.
Şöyle verdim. Afiyet olsun.
Çok da erken e, saatlerde şu anda.
İyi günler. Yine bekleriz.
Evet, her şey de açılmış. Vallahi ben inerken dedim acaba açıldı mı dedim. Yani baş...
Yok yok, açıyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
Saat altı buçukta böyle açıyoruz dükkanımızı.
Evet, erkenden açılmış. Evet, hanım kızımız tekrardan.
Tekrardan bir servisini hazırlayacağız şimdi.
Evet.
Müşterimiz geldi.
Evet, evet, evet. Allah güzel, hayırlı müşteriler versin.
Bunlar bayanı.
Amin, amin. Cümlemizi hep beraber.
Bol bereket versin, bol rızık versin.
Amin.
Deli verem abi kıymalı peynirli patatesle.
Alnınızın teriyle çalışıyorsunuz, ne güzel.
Bana patates kilosu. Bir tane patatesle abim.
Evet. Başka bir şey var mı pideden hariç?
Bana da patates ver. Bir tane.
Sadece pide çeşidimiz var.
Çay, çay
Başka çeşidimiz yok.
Sadece pide.
vereyim.
Evet. Zaten kır pidesi diye geçiyor burası.
Pilav güzel.
Evet, Karadeniz
Kır.
Abla iki tane
Kır Pidesi burası.
Evet, şöyle kesim yapılıyor.
patatesli bir ver.
Evet, şov, şov.
Evet.
Şova gelin gönül dostlarım, değerli gönül dostlarım. Şov var burada.
İnşallah. Hayırlısı bekliyorum.
Evet, ne şovu var? Pide şovu var.
Var.
Evet.
Başka bir şey var mı Hasan abi?
Bir de patates iki tane.
Burada da evet.
Burada imalathane.
Burası da imalathaneleri. Evet. Çaylar doluyor burada.
Ha, fazla.
Evet. Evet, kolay gelsin. Hayırlı müşteriler olsun. Yeni demlenmiş çay değil mi? Mis gibi.
Aynen. Mis gibi.
Oh, ben de içiyorum bu arada. Gönül dostlarım, evet. Erken saatlerde evet, Ankara Etimesgut'tayız.
Hadi şöyle göster.
Evet, sağlık, mutluluk diliyorum. Tabii burası ana merkez. Evet. Etimesgut ana merkez.
Borcumuz ne kadar acaba? Düşeceğim, çık. Kapatmıyorum da çekimi.
Çayım yirmi lira ablacığım.
Hemen.
Bizden olsun.
Hemen hemen. Şuradan alır mısın?
Bizden olsun ablası.
Yok estağfurullah. Olmaz. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi biraz çarşıyı gezelim. Az bir şey.
Bozulmuş.
Dönüş. Tamam. Tamam. Ben dönüşte şey yaparım. Bu, evet. Çayımı içeyim. Çok teşekkür ederim her şey için.
Afiyet olsun. Her zaman beklerim abla.
Ay çok teşekkür ederim. Çok da güler yüzlüler gerçekten. Ee, harika.
Sabah altı buçuktan akşam sekiz buçuğa kadar dükkanımız açık.
Ya. Ya.
Her zaman saat başı sıcak pilav çıkar.
Evet, evet. Etimesgutlulara, burada oturanlara, Ankaralılara duyulur.
Hikmet Özel Caddesi.
Evet. Çok teşekkür ederim. Canım benim. Hadi Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim her şey için.
Sağ olun, iyi günler. Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Çok teşekkür ederim. Evet, güzel. Gönül dostlarım, çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Evet, şu anda evet. Evet, şöyle bugün evet çarşı günümüz. Buyurun.
İsmin neydi ben onu?
Songül.
Songül.
doksan yedi doksan yedi.
Songül doksan yedi doksan yedi YouTube'dan çıkıyor.
doksan yedi evet. Evet, aynen. O yazıyı yazdım mı çıkar. Teşekkür ederim. Ben yine geleceğim inşallah. Evet, şöyle evet sabah herkes işe gidiyor. Evet, şu anda saat yedi buçuk değerli gönül dostlarım. Yedi buçukta evet çekim yapıyoruz. Etimesgut'u şöyle merkezi bir tanıtıyoruz. Evet şöyle. Biraz önce çıktığım evet güzel iş yeri. Pidenin gerçekten güzel bir yeri. Hijyenik, temiz gerçekten. Evet, karşımız e, alışveriş merkezi ama açılmamış daha. Kuyumcular da bazı dükkanlar açılmamış. Evet herkes. Evet evet evet. Ay ay. Evet dolmuşlarımız. Evet herkes işine, hayat mücadelesine evet devam ediyor. E, hayat devam ediyor değil mi değerli gönül dostlarım? E, Rabbim güzelliklerle buluştursun bizi. Herkesin işi gücü rast gelsin inşallah. Evet karşıya geçeceğim. Vallahi billahi. Evet. Evet evet motor geliyor. Ay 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 ay. Bugün çarşı günümüz, çarşı evet. Hemen hemen geçiyorum. Ay ay ay. Evet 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 evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Evet, devam ediyoruz. Evet, güneş. Yavaş yavaş, evet. Güneş geliyor. Sabah güneşi. Evet, şöyle. Sabah sabah güzel şöyle. Tabii şu anda biraz her e, çok tenha tabii daha. Ben şu anda mesela e, tenha yolda yürüyorum. Evet. Tatlı dile güler yüze. Evet, şöyle kısık kısık bir türkü söylemek istiyorum. Evet, kimse yok şu anda. <laughs> Böyle boş bir e, caddedeyim. Yeni yeni herkes, evet. Çoğu kişi yeni yeni dışarı çıkıyorlar. Tatlı dile güler yüze, doyulur mu doyulur mu? Aşk gelen bu akışan göze, doyulur mu doyulur? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyma, cananına her yer kar. Evet, burası tarım kooperatif. Kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Tatlı dile, evet, gidiyorum şu anda. Gidiyorum. Dikenlerin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, camimize geldik. Camimizin önünden geçiyoruz. Amanın amanın, kimler varmış Allah'ım burada. Bizi biziler varmış. Allah'ımın sessiz kulları varmış. Ay, ay maşallah sana. Maşallah sana, maşallah. Ne oldu, seni çekeyim mi? Ay benim yaradan Allah'a kurban seni. Yaradan Allah. Ay sen de çıktın kamerada. Heh. Evet. Hayvanları sevmeyen zaten. Ee, evet. Hayvan sevgisi çok önemlidir. Evet, burası evet, camimiz. Çarşı Camii. Evet, Çarşı Camii burası. Evet. Burası Gross Market. Değerli gönül dostlarım. Evet. Yeni açıldı burası. Başka bir marketti. Evet, devretti. Bura Gross Market diye açıldı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Burası da türban. Evet, eşarplarımız harika. Evet, çok güzel. Harika.
Evet, çok güzel tülbentler var gerçekten. Ay ne kadar güzel. Evet. Evet, şu anda evet gidiyorum tikenlerin üstünde, canan üstünde, üstünde. Evet, burası. Evet. Şehitlerimizin resmi var. Evet, mekanları cennet olsun. Evet, Peygamber Efendimiz'e komşu olsunlar. Evet, şöyle. Evet, isimleri var tabii ki de. on beş Temmuz şehitlerimizin ve bazı kardeşlerimin tabii hepsi evet değil burada tabii çok e, vefat eden oldu. Rabbim vatan uğruna evet e, feda şehit oldular. Bu vatan için şehit oldular. Mekanları cennet olsun kardeşlerimizin. Yattıkları yer nur olsun inşallah. Evet. Evet. Ay ay. Ay tam düşüyordum. Evet. Evet, gidiyorum yine. Devam. Evet. Kalabalık bir yere geldik. Evet. Evet. Herkesin bugün pazartesi günü yirmi iki Ağustos olması lazım bugün. yirmi iki Ağustos. Evet, pazartesi. Herkese evet başkentten sağlık, mutluluk, güzellik diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Evet. Evet. Çalışanlara hayırlı işler diliyorum. Evet. Evet. Hoşça kalın, mutlu kalın.